Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda vegan yemeklerini önce aldık, sonra tadına baktık, yorumladık, sonra da fiyatlarına baktık. Böyle bir video sizlerle, iyi seyirler. Dostlar, şimdi vegan aleminde bayağı bilinen soya sütünü alacağım. altmış lira. altmış. Şu. Şimdi bir de Mazatürk humus aldık. Humus üç yüz gramlık humus. Bakalım tadı nasıl, hiç yemedim daha önce. Ben de internetten vegan mı diye bakmıştım da üstünde yazıyormuş zaten ya. Burada sadece Hindistan ceviziyle yapılan bir cips var. Onu da merak ettim, bakalım. Bir tane daha vegan bir şey buldum ama ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bakalım. Son olarak da bunu alıyoruz. yüzde yüz meyveden üretilmiş. İçindekilere de baktım. Zaten vegan damgası da varmış. Dostlar tekrardan selamlar. Evdeyiz. Bu aldığımız humusumuz. Böyle vegan diye de yazıyor. Bu da aldığımız portakallı zeytinli bir şey. Burada vegan yazıyor. Bu da soya sütümüz, zaten bu vegan. Bu da yüzde yüz meyveden yapılmış. Meyve dışında hiçbir şey yok. Bu da vegan. Bir de bu var. Ee, sadece bu da Hindistan cevizinden yapılmış bir cips. Çok merak ediyorum. Çok açım. Spordan yeni geldim ve hiçbir şey yemedim daha. Hepsini şimdi yiyeceğiz, tadacağız. Bakalım nasılmış. Önce lıkır lıkır bir soya sütü içelim. Ay, birazcık üstümüze sıçramış olabilir. Kokusu falan fena değil gibi de. Bakalım. Hmm. Şerefe. Resmen soya sütü değil de yulaf sütü gibi. Yulafın böyle suyu olur ya, ona benziyor tadı. Yani normal sütü tercih ederim ama kötü mü değil. Şimdi geldik Hindistan cevizi cipsine. Bakalım. Sadece Hindistan cevizi kullanarak yapılmış. Sadece. Bakalım nasıl bir şey. Görüntüsü böyle. Tadı çok güzel. Oha. Bayağı güzel ve böyle hafif bir şey. Tam böyle diyetteyken atıştırılacak bir tatlı gibi. Güzel ya. Şu an hala yiyorum, konuşamıyorum. Şimdi geldik humusumuza. Sizi sıkmamak için biraz hızlı hızlı geçiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bunlar önemli şeyler. <laughs> Şimdi humusu açmaya çalışıyorum da açılmıyor. Bir de şuradan deneyelim. Ben bunu en iyisi bir açıp geleyim. Önce Google'dan baktım. Humus hani vegan mı falan diye. Çünkü üstünde ilk başta içindekileri bulamadım. Neyse ondan sonra baktığımda bayağı tercih edilen bir şeymiş galiba veganlar arasında. Bakalım nasıl bir şey.
Tadı çok kötü. Bayağı kötü. Hmm. Daha fazla yemeyeceğim. Bayağı kötü ya. Bilmiyorum veganlar seviyor mu ya da seven var mı ama vardır elbet ama ben hiç sevmedim. Kaşığı sıyırmam lazımdı, o yüzden yedim. <laughs> Ama şimdi aldıklarımız ne kadar tutmuş biraz buna bakalım. Hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi de yüzde yüz meyve var. Meyveden üretilmiş vişneli bir şey var. Hemen buna bakıyoruz. Gerçekten bu videoyu çekerken vegan kardeşlerimi çok iyi anladım. Abi Migros'a girdim, bir sürü şey var. Böyle bakıyorum bakıyorum diyorum ki tam bu vegan şeydir. Bunda süt hiçbir şey yoktu diyorum. Bir bakıyorum alttan tereyağı yazıyor. Yani vejetaryen olmak birazcık daha kolay ama vegan olmak bayağı zor. Ya da vegan mağazaları ya da vegan şeyleri satan yerler vardır tabii ki ama ne bileyim. Benim kadar rahat değiller en azından. Onları da bir tık anlamış oldum bu video sayesinde. Görüntüsü de böyle. Bildiğin kurutulmuş meyve gibi. Çok bir olay yok. Sadece vişne tadı alıyorsun. Sek vişne tadı. Ama çok güzel değil. Şimdi geldik buna. Portakal kabuğu dolgulu doğal salamura çekirdeksiz yeşil zeytin. Ebesinin nikahı. Neymiş bakalım. Oha, kürdan da çıktı. Zaten kürdanla yiyin yazıyordu üstünde. Bir de açabilsem. Ha, o kürdanın başka bölümüymüş. Alttan bir daha açmak gerekiyormuş. Bildiğiniz yeşil zeytin gibi gözüküyor. Bir portakal var şurada. Nerede başı? Heh. Dostlar, yeşil zeytinin içine azıcık portakal koyun. Zaten o kadar. Çok da öyle amşan bir olayı yok. Da çok pahalı değil zaten. altı lira mı ne öyle bir şeydi.
Şimdi de fişimizi gösteriyorum size efendim. Ee, normalde sadece gördüğünüz gibi soya sütü altmış lira zaten. Ama Migros kartı gibi bir şey vardı. Bilmiyorum adını artık neyse. Ondan aldım. yüzde kırk indirim geldi. Ve yetmiş sekiz lira seksen bir kuruşa tamamladık.